Merhaba, nasılsın? Umarım iyisindir. Seninle birlikte Hız Yayınları sekizinci sınıf matematik uzmanını çözmeye devam ediyoruz. Hazırsan hemen başlayalım. A, B tam sayı ve B eşit değil sıfır olmak üzere A bölü B şeklinde yazılamayan sayılara irrasyonel sayılar denir. İlyas öğretmen özel olarak tasarladığı dart tahtasını ve her birinin üzerinde farklı gerçek sayıların yazıldığı dart oklarını sınıfa getirmiştir. Dart oklarının birer tanesini aşağıda isimleri verilen öğrencilere vermiştir. İlyas öğretmen öğrencilerinden dart oklarını üstünde yazan gerçek sayılara uygun bölgelere atmalarını istemiş ve bölgeye isabet ettiren öğrencinin okun üzerindeki sayı değeri kadar puan alacağını, aksi durumda puan alamayacağını söylemiştir. Atışları yaptıktan sonra Ali ve Lale, Lale puan alırken Ahmet ve Hale puan alamamıştır. Şimdi kimler puan alıyor burada? Ali ve Lale. Tamam, şimdi Ali burada. Lale burada. Tamam. Ama Hale ve Ahmet puan alamamış. Buna göre okların isabet ettiği bölgeler için kaç farklı olası durum vardır? Ya şimdi burada şöyle bir durum var aslında. Pi sayısı sadece irrasyonel bölgeye gelmeli. Yani Ali'nin isabet edeceği, yani Ali'nin attığı aslında irrasyonel sayılar olan bölgeye gelmesi gerekiyor. Tek bir şansı var aslında. O zaman sadece bir bölgeye atabilir bunu. Onu da irrasyonel olan yere atacak. Tamam. Sonra Lale'ye geldiğimizde Lale de sekiz bölü üç ile nereye atması gerekiyor? Sadece rasyonel sayıları atması gerekiyor. O zaman sekiz bölü üç ile sadece rasyonel sayılara atacak. Rasyonel sayıları da Q harfiyle gösteriyorduk. Hale karekök dokuz olduğu için bu aynı zamanda ne demek? üç demek. üç doğal sayıdır. üç tam sayıdır. üç rasyonel sayıdır. O zaman Hale nereye atmıştır? Puan alamadığına göre tüm bu üçüne, üçünden birine denk gelse puan alacaktı. Yani doğal sayı, tam sayı ya da rasyonel sayıdan birini atsaydı. Ama irrasyonel sayıya attığından dolayı puan alamadığını söyleyebiliriz. O zaman ne olacak? Hale irrasyonel olan yere atmış. Aslında bu sayı için biz ne diyebiliriz? Doğal sayı diyebiliriz, tam sayı diyebiliriz, rasyonel sayı diyebiliriz. Ama o gidip irrasyonel olan yere atmış. Tamam. Ahmet karekök on iki. Bak şimdi karekök on iki burada aslında irrasyoneldir. Tamamen kökten kurtulamıyor. O zaman karekök on iki irrasyonel sayı olduğu için demek ki Ahmet burada ya rasyonel sayıyı attı ya tam sayıya attı ya da doğal sayıya attı. Bu üçünden birini attı. Şimdi o zaman ben olası durumları şöyle yazacağım. Bir kere burada Ali kesinlikle irrasyonele attı. Lale kesinlikle rasyonele attı. Hale kesinlikle irrasyonele attı. Ahmet ise ya rasyonele attı, ya tam sayıya attı ya da doğal sayıya attı. Yani diğer üç arkadaşın yapacakları hep böyle irrasyonel, rasyonel, irrasyonel şeklinde olurken burada aslında e, durumu Ahmet değiştiriyor. Çünkü o rasyonele ya da tam sayıya ya da doğal sayıya atmış olabilir. Bu yüzden burada doğru cevap üç farklı olası durum olduğu için C seçeneği olmalıdır. Bu tarz sorularda soruyu anlamaya çalışıp burada önceki bildiklerinle, bak şimdi bu sadece bir olasılık sorusu değil. Yani burada rasyonel sayının, irrasyonel sayının, doğal sayının, tam sayının ne olduğunu bir kere iyi bir şekilde bilmen gerekiyor. Onun dışında da hani burada neler olabilir, neleri atmış olabilirler, nerelere atmamış olabilirler. Bunları da düşünerek bunları böyle yazmamız gerekiyor. Doğru cevabı C olarak bulmuş olduk. Bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısıdır. Bir giyim mağazasında ilk etiket fiyatı iki yüz T L olan bir pantolonun yılın ilk dört ayındaki satış adetleri ve bu pantolona her ayın başında ilk etiket fiyatı üzerinden uygulanan indirim oranları aşağıdaki çizgi grafiklerinde gösterilmiştir. Buna göre bu dört ayda satılan pantolonlardan rastgele seçilen bir tanesinin yüz elli liradan daha az bir fiyata satılmış olma olasılığı yüzde kaçtır denilmiş. Şimdi bizden istediği yüz elli liradan daha az bir fiyata satılmış olma olasılığı. Bunu da yüzde olarak istiyor. Şimdi kaç liraydı etiket fiyatı? Etiket fiyatı burada iki yüz liraydı. Tamam, şimdi iki yüz lirada burada e, tabii hani şunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. E, indirim oranları neler? İndirim oranlarına bakacağız. Şimdi indirim oranı Ocak ayında yok. Yani Ocak ayında satılanlar hep iki yüz liradan satılmış. Peki Şubat ayına gelirsek yüzde on indirimle satılmış. Şimdi iki yüzün yüzde onu dediğimizde iki yüz çarpı yüzde on ne yapıyor? Burada aslında onda biri oluyor. Yani yirmi liralık bir indirim söz konusu. O zaman burada yüz seksen liraya satılmıştır.
Sonra Mart ayına geldiğimde yüzde elli indirim. yüzde elli indirim dediğimde aslında iki yüzün yüzde ellisi ne yapıyor? Yarı fiyatı yapıyor aslında. Yani o zaman yüz lira bir indirim yapılmıştır. Burada da yüz liraya satıldığını söyleyebilirim. Nisan ayına geldiğimde yüzde otuz indirim. Şimdi yüzde on indirim yirmi liraysa yüzde otuz altmış liradır. O zaman iki yüzden altmışı çıkarırsam direkt böyle de bulabilirim. yüz kırk liradır. He tamam, yani Nisan ayında yüz kırk liraya satılmış. Şimdi yüz elli liradan daha az bir fiyata satılmış olmasını istiyordum. yüz elli liradan daha az satıldığı aylar Mart ve Nisan. Şimdi Mart ve Nisan'da kaçar tane satılmış? yetmiş ve seksen tane. İstenilen olası durumların sayısı burada yetmiş artı seksenden yüz elli. Peki tüm olası durumların sayısı kaç? Hepsini toplayacağım. yüz elli, altmış daha iki yüz on, kırk daha iki yüz elli. yüz elli bölü iki yüz elli olarak olasılığı buldum. Tabii bunu yüzde olarak istediği için sadeleştirme yapacağım. Hem payı hem paydayı ona böldüğümde on beş bölü yirmi beş. beş ile sadeleştirirsem on beşte beş üç kere, yirmi beşte beş beş kere. Bu da beşte üç yapıyor. yirmi ile genişletirsem buradan da neyi elde edeceğim? yirmi çarpı üç altmış, yirmi çarpı beş yüz, yüzde altmış yapıyor. Doğru cevap B seçeneği olmalı. Bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı. İç yüzeyleri sarı ve dış yüzeyleri mavi olan kartonlardan yapılmış bir küpün açılımı yapıldığında şekil birdeki gibi görünüyor. Bu küpün iki ayrıtı şekil ikideki gibi kırmızı renge boyanıyor. Daha sonra küp tekrar mavi yüzeyleri dışarıda kalacak şekilde kapatılıyor ve rastgele bir düz zemine atılıyor. Buna göre kırmızı renkli bir ayrıtının tamamının zemine değme olasılığı aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Bak şimdi burada altı tane yüz var, tamam mı? Tüm olası durumların sayısı aslında altı. Tamam, onu yazdım. İstenilen olası durumlar kırmızı rengin gelmesi. Bak şimdi şu yüz gelse, hatta onu şöyle göstereceğim. Bu yüz gelse yine kırmızıyı görür müsün? Görürsün. Yani zemine görürsünden kastettiğim zemine değme olasılığı dediği için. Yani o zaman zemine bu kırmızı değer mi? Değer. Böyle şu gelse değer mi? Evet değer. Bu gelse şunu görür, yani değer mi zemine? Değer. Şu gelse değer mi? Değer. Ama şunlar geldiğinde bak şu ya da şu geldiğinde artık o kırmızıların zemine değme durumu söz konusu değil. O zaman dört tane yüzde o kırmızılar zemine değecek. Yani istenilen olası durumların sayısı dört, tüm olası durumların sayısı da altı olduğu için dört bölü altıdır. Sadeleştirirsem buradan da dörtte iki iki kere, altıda iki üç kere, iki bölü üç olasılıkladır. Doğru cevap B seçeneği olmalıdır.
Yunus Emre Ortaokulu'nda sekiz A sınıfı öğrencilerine ait dolaplar birden on altıya kadar numaralandırılarak aşağıda gösterilmiştir. Bu sınıftaki dört öğrencinin seçmek istedikleri dolap numaralarıyla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre bu öğrencilerden hangisinin dolap numarasıyla ilgili olası durumların sayısı diğerlerinden fazladır denilmiş. Şimdi Akın'ın dolap numarası asal sayıdır. Şimdi burada asal sayı olanları bir yazalım. Ne onlar? iki asal sayı. Asal sayı olması için sadece bire ve kendisine tam bölünecek. Yani iki tane tam böleni olması gerekiyor. Sadece iki tane tam böleni olacak. Birbirinden farklı. Birden de büyük olacak. O zaman iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç. Burada kaç tane oldu? iki, dört, altı. Yani Akın'ın seçebileceği altı tane dolap vardır. Tamam mı? Bülent'in dolap numarası tam kare sayıdır. Tam kare sayı olabilmesi için pozitif bir tam sayının karesi olarak yazılabilmesi gerekiyor. Bak bir, birin karesi, dört, ikinin karesi, dokuz, üçün karesi, on altı, dördün karesi. O zaman dört tane dolabı seçebilir yani. Tamam mı? O zaman devam ediyorum. İbrahim'in dolap numarası iki basamaklı sayılar. Şimdi burada iki basamaklı olanlar neler? on var, on bir var, on iki var, on üç var, on dört var, on beş var, on altı var. Burada o zaman kaç tane oldu burada? yedi tane oldu. Bak altı diyorsun değil mi? altı değil. Say bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var burada. Dikkat. Devam ediyorum. Hasan'ın dolap numarası üçün katıdır. Şimdi üçün katı olabilmesi için üçü böyle bir, iki, üç, dört, beş gibi sayılarla çarpacağız. E, üçün bir katı üç, üçün iki katı altı, üçün üç katı dokuz, üçün dört katı on iki, üçün beş katı on beş. Yani burada beş tane var. O zaman burada dolap numarasıyla ilgili olası durumların sayısı İbrahim'de daha fazladır. Doğru cevap burada İbrahim olmalıdır. Doğru cevabı C olarak bulduk. Bu arada İbrahim çıktı. Benim de adım İbrahim. Size bununla alakalı çok güzel bir şiir okumak istiyorum. İbrahim, içimdeki putları devir, elindeki baltayla. Kırılan putların yerine yenilerini koyan kim? Güneş buzdan evimi yıktı. Koca buzlar düştü. Putların boyunları kırıldı. İbrahim, güneşi evime sokan kim? Asma bahçelerinde dolaşan güzelleri Buhtun Nasır put yaptı. Ben ki zamansız bahçeleri kucakladım. Güzeller bende kaldı. İbrahim, gönlümü put sanıp kıran kim? Bir dersin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.